Merhabalar tatlı güzel ruhlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Evet, bugün önümüzdeki hafta içerisindeki enerjilere bakacağız. Bakalım bu hafta içerisinde neler olabilir, nasıl enerjiler hakim, hangi konularda daha destekleniyorsunuz, hangi konularda biraz daha dikkatli olmanız lazım gibi bizi neler bekliyor temalı bir açılım yapacağız. Bu zamansız bir açılımdır. Bu şekilde niyet ediyorum. Yani ne zaman karşınıza çıkarsa o zaman önünüzdeki en yakın enerjileri size vermesine niyet ediyorum. Tabii ben burada bir hafta diyorum ama bu süre böyle bir tık daha uzayabilir. Bir 10 gün gibi bir süreye de bulabilir açıkçası. Evet, bugün açılımın sonunda eğer bir sorunuz varsa, bir dileğiniz, niyetiniz varsa, öğrenmek istediğiniz bir şeyler varsa, melek kartları da açacağım. Onu da bekleyin lütfen. Size yararlı olması için biliyorsunuz ki bu açılımları yapıyorum. Tabii ki de ücretsiz bir şekilde abone olarak ve beğeni yaparak beni desteklerseniz çok sevinirim. Bir de kanalımda süper teşekkür butonu var. O butonla da beni ve kanalıma destek olabilirsiniz. Bağış yapabilirsiniz eğer dilerseniz. Özel danışmanlıklar için de Instagram adresimden bana ulaşıp bilgi ve randevu alabiliyorsunuz. Hadi başlayalım. Evet. İlk mesajımıza başlıyoruz. Hatta bugün şöyle mi yapsak? Bunu açtım artık ama ben önce bir kartlarımı şöyle açayım. Sonrasında hemen yorumlamaya başlayacağım. Evet. Hadi başlayalım. Şimdi burada ilk gelen mesajımız birazcık şunu gösteriyor. Çevrenizde fazla hırslı insanlar olabilir. Bu insanların varlığını fark edebilirsiniz bu hafta içerisinde. Belki de daha önce çok düşünmediğiniz, çok bu durumlara hani bazı insanları konduramayız ya. Misal bizi kıskandığını hissederiz içten içe ama aslında konduramayız. Deriz ki yok yani ben öyle hissediyorum galiba deyip de suçluluk duygusu hissederiz üstüne.
Yani bunun gibi bazı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Fikir ayrılığına girdiğiniz özellikle bazı insanların ne kadar hırslı olduklarını, ne kadar gözlerini hırs bürüdüğünü fark edebilirsiniz. Bu evet iş hayatında da olabilir. Çoğunlukla iş hayatında olacaktır ama özel hayatınızda da geçerli olabilecek bir durum. Fakat yine de burada kartlar şunu söylüyor. Yani bu senin vaktini harcaman gereken bir durum değilse, bu sana bir katkı sağlayacak bir savaş değilse çok da vaktini ayırmaya, çok da o savaşa girmeye gerek de yok belki de. Yani çok da gerek olmayabilir. O yüzden birazcık bu noktada uyanık olmanızda, orada eğer boşa vakit geçirecekseniz oradan uzaklaşmanız gerekebilir. Ve biraz da çıkarlarınızı gözetmenize yönelik bir kart gelmiş. Burada böyle bir mesajımız var. Bir diğer mesajımıza bakıyoruz. Şimdi eğer özellikle uzun bir süredir bir iş arayışı içerisindeyseniz ya da istediğiniz işe bir türlü ulaşamıyorsanız, hani belki işlere giriyorsunuzdur ama size göre o olmuyordur. İşte çıkıyorsunuzdur, çıkarılıyorsunuzdur, bir şekilde bu iş döngünüz bir türlü yoluna, rayına oturmamıştır ya da bir süredir iş bulamamış da olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili güzel haberler gelecek gibi. Özellikle 3 sayısına dikkat edebilirsiniz. Üçlü vakitler, ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü ya da 3 gün gibi bir süreç içerisinde size güzel haberler gelebilir. Özellikle başvuru yaptığınız bir yerden de bir haber gelebilir ama birçoğunuzun bu yeni iş atılımında sevdiği şeyi yapacağını gösteriyor bu kart. Yani oldukça olumlu gelmiş ve iş arkadaşlarınızla ya da çevrenizdeki insanlarla çok iyi geçinemiyorsanız biraz daha bu ilişkilerin de düzelebileceğini söyleyebilirim. Aynı zamanda hani uzun süredir takdir görmesini beklediğiniz bir iş yapıyorsanız bu durumla ilgili de karşılık alacaksınız. Nasıl? Emeğinizin karşılığını alabilirsiniz. Evet, bunu maddi olarak alabilirsiniz ama bunu manevi yönden de alabilirsiniz. Belki bazılarınız istediği üne kavuşacak. Belki bazılarınız istediği takdiri görecek karşı taraftan. Bununla ilgili de güzel gelişmeler olacak gibi gözüküyor. Heyecanlı. <clears throat> Evet, bu hafta nasılız? Bu hafta birazcık böyle toy enerjilerdeyiz. Bu hafta biraz İçimizden geldiği gibi yaşamak isteyeceğiz. İçimizden geldiği gibi davranmak isteyeceğiz. Ama yine de mantığı da bir kenara bırakmıyoruz. Mantıklıyız ve algımız, kavrayışımız güçlü olacak. Dobra olacağız belki. İnsanların yüzüne böyle patır patır bir şeyleri söyleyeceğiz. Fakat insanlar sizi bu dobralıktan da kaynaklı olabilir. Bu algınızın güçlü olmasından da kaynaklı olabilir. Heyecan verici bulacak. Yani böyle meydan okuyucu bir haliniz var açıkçası bu hafta içerisinde ve özellikle sizden hoşlanan birileri etrafınızda varsa ya da yoksa bile sizden birileri hoşlanabilir. Ve sizden zaten halihazırda hoşlanan birileri varsa da burada çok heyecan verici gözükebilirsiniz. Yani birilerine heyecan verebilirsiniz diye görüyorum. Aynı zamanda içgörülerinize bu dönem güvenin derim ben. Çünkü sizi yönlendirecek bir iç sesiniz var. Çok dahiyane, çok gerçekten dinlemeniz gereken bir iç ses. İhtiyacınız olan ama zor ulaşabileceğiniz bilgilere de ulaşabilirsiniz. Yani biraz çabalayacaksınız fakat yine de o bilgilere ulaşacaksınız. Bu biriyle alakalı olabilir, işte işle, eğitimle alakalı olabilir. Belki birileriniz partnerinizle alakalı bir şey öğrenmek isteyeceksiniz. Bu yol belki biraz zor olacak. Belki de birilerine danışmanız gerekecek ama eninde sonunda bu bilgiyi edineceksiniz gördüğüm kadarıyla. Ve böyle imzalarda, incelemeniz gereken belgelerde biraz daha dikkatli bir şekilde okumanız, işte sözleşmeler, anlaşmalar vesaire biraz daha dikkatli bir şekilde incelemeniz gerektiğini de göstermiş burada kartlar. Özellikle şu an için söyleyebilirim. Eğer şu anda hemen yüklediğim vakitte dinliyorsanız bu açılımı. Merkür Retro'nun da biliyorsunuz ki gölgeli günlerindeyiz. Bunun da gelmesi güzel oldu bu hatırlatmayı yapabilmem açısından. Birazcık dikkat, yani bir şeyleri okurken, imzalarken, anlaşma yaparken, hatta mesajlaşmalarda bile yanlış anlaşılmalar olabilir, yanlış aktarabilirsiniz kendinizi. Bu konularda bir tık daha dikkatli olmakta fayda var. Şimdi içgörü kazanıyorsunuz. Yani hatta bu içgörüyü kazanmak için geçici bir süreliğine kendinizi inzivaya çekebilirsiniz, düşünebilirsiniz. Bazılarınız böyle kendisini çevresinden soyutlayıp düşünme ihtiyacı duyabilir. Bu durumda içgörünüzü yükseltmenize sebep olacak farklı bir bakış açısına geçmeye çalışacaksınız diye düşünüyorum. Hani birçoğunuzun hayatındaki sıkıntılar, sizi böyle darlayan durumlarla ilgili artık bir Adım atma isteğiniz var. Belki böyle geçmişte çok takılı kaldığınız noktalar, işte birisi size bir haksızlık yapmış olabilir, bir ilişkinizde mutsuz olmuş olabilirsiniz. Hatta belki bunlar aileden gelen durumlar olabilir, küçüklüğünüzden kaynaklı durumlar olabilir, travmalar yani aslında. Bu durumlarla ilgili böyle sürekli onları düşünmek, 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 bir belki de bakacaksınız ki bu size yaramıyor. Hani düşünmek onu büyütmeye, aynı hisleri tekrar, tekrar, tekrar hissetmenize sebep oluyor ve tekrardan aşağı çekilmenize sebep oluyor. Ve burada birazcık bunun farkındalığına varacaksınız. Geçmişte kötü bir şey mi oldu? Gayri ihtiyari o an aklınıza mı geldi? Çöp. Hayır, sil, çöp. Şu an geçmişte değilim, ben şu andayım. Gelecek kaygınız mı var? Şimdi bazılarının geçmiş travması olabilir. Bazı insanların da çok ağır bir şekilde gelecek kaygısı var. Geleceği düşünüyorsunuz, hesaplamalar yapıyorsunuz. Şöyle olsa, böyle olsa nasıl işin içinden çıkarım? Çöp. Şu andayız. Bunu yapmanız gerekiyor. Ve bunu fark edeceksiniz. Kendiliğinizden de fark edeceksiniz. Belki burada benim aracılığımla da fark etmiş olabilirsiniz. Benim rehberliğimle. Her iki durumda da bu bir uyanış evresi aslında. Kendi değerinizi bilme evresi ve durumları tamamen yeni bir ışık altında görmenizi sağlayan bir uyanış olacak bu sizin için. Eşsizliğinizin değerini bileceksiniz. Ve aynı zamanda da biraz böyle yardımsever olabilirsiniz. İnsanlara yardım etme içgüdüleriniz yükselebilir. Bakın çok güzel. Kader çarkı. Yeni taze başlangıçlar ya da bazı gecikmelerin sona ermesiyle beraber bir şeylerin tamamlanması. Yine burada Merkür Retro'ya atıfta bulunacak olursam bu retro döneminde ben derim ki geçmişte yarım bıraktığınız şeyleri tamamlayın, daha çok verim alırsınız. Yeni bir şeylere tamamen sıfırdan yeni fikirlere, yeni şeylere başlamak evet çok önerilmez ama bu haritanızdan haritanıza da değişebilir. Fakat geçmişte yarım bıraktığınız şeyleri şu anda tamamlamak için çok desteklenirsiniz ve ilerleme kat edersiniz. Ani ve beklenmedik ilerlemeler görebilirsiniz bu durumlarla alakalı. Şimdi bu durumlar, ben bu haftalık okumalarda çok aşk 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 demiyorum ama bu söylediğim her şey aslında sizin hayatınızda nereye oturuyorsa oraya yönelik alabilirsiniz. Belki aşk hayatınızla ilgili bir yarım kalmışlık vardı. Şu anda belki tamamlanacak. Bu da olabilir arkadaşlar. Mesela bu dönem için şunu düşünebiliriz. Yeni biriyle tanışmak belki de çok süreklilik arz etmeyebilir ama geçmişten gelen biriyle devam etmek belki de daha sağlıklı da olabilir. Ama bu değişkenlik gösterir dediğim gibi.
Hayatınızda çok olumlu değişiklikleri de gösteriyor bir yandan bu kader çarkı. Ve bazılarınız için bir yolculuğa çıkabilirsiniz, bir seyahat planlayabilirsiniz. Belki yazın yapacağınız bir seyahati şimdi planlayabilirsiniz. Ve bazılarınız da yeni bir şeyler alabilir. Özellikle bir araç alma planınız varsa gerçekleştirebilirsiniz bu hafta içerisinde. Evet, bir adalet kartı ile devam ediyoruz. Objektif ve tarafsız olacaksınız gördüğüm kadarıyla ve inandığınız şeyleri savunacaksınız. İnandığınız şeyleri sonuna kadar savunacaksınız hem de. Bir durum varsa önünüzde, bu bir problem de olabilir, bu bir durum da olabilir. Her yönüyle görmeye çalışacaksınız ve bütünsel bir açıdan baktığınız için de muhtemelen kazanacaksınız. Eğer bir dava ile ilgili bir sonuç bekleyişiniz varsa olumlu bir haber gelme olasılığı da vardır tabii ki. Evet, nasıl peki, hani şurada dedim ya bu hafta nasıl olacaksınız? Peki nasıl olmak isteyeceksiniz? Hani içinizde yatan arzular ne yönde olacak? Bununla ilgili de araştırma isteğinizin ön planda olabileceğini ya da bir şeyleri araştırmak isteyeceğinizi görüyorum ben. Hani bir şeyler okumak isteyebilirsiniz, bilmek istediğiniz bazı konularla ilgili araştırmalara girebilirsiniz. Hani belki sevdiğiniz insanın bilinçaltı düşüncelerini, duygularını öğrenmek istiyorsunuz. Bununla ilgili belki bir rehberlik alırsınız gibi. Aynı zamanda neşeli yapınızı ön plana çıkartmak isteyeceğinizi görüyorum. Belki uzun süredir o neşeli yapınız böyle arkalarda kalmıştı. Sosyalleşebilirsiniz. Güvenilir olmak isteyeceksiniz insanlara karşı ama böyle bir haylaz bir tarafınız da var. Eğlenceli bir tarafınız olacak gibi gözüküyor bu hafta içerisinde. Ya bazı konular var aklınızda, belki uzun süredir var ki bence öyle plan yapılmış bazı konular. Bunları işe koyma zamanı diyeceksiniz. Yani artık bunları bir start vermem lazım gibi. Aynı zamanda önünüze güzel, hatta güzel bile değil, mükemmel fırsatlar çıkabilir. Mesleğiniz konusunda mutluluk verici haberler var. Bu şimdi açılımın genelinde işle alakalı olumlu haberler çok çıktı. Böyle birkaç defadır geliyor. Umuyorum ki birçoğunuz terfiler alacak, eğitimle alakalıysa belki burslar alacak, başarılar elde edecek, iş hayatına atılmak isteyenler de belki de yeni işleri olacak, güzel haberler olacak diye düşünüyorum. Evet, Böyle adım önüne adım atıyorsunuz diyebilirim. Gelişme, büyüme, ilerleme durumları çok gündeminizde olacak. Bu dediğim gibi ilişkilerle alakalı olabilir, işle alakalı olabilir. Belki aile ilişkileriniz kötü, düzeltmeye çalışıyorsunuz. Bununla alakalı da olabilir. Biraz böyle hırslı seçimler yapabilirsiniz. Cesaretli seçimler yapabilirsiniz. Ve özellikle ileriye yönelik planlarınızda, bakın hani ben şurada demiştim ya, geçmişi unut, geleceği unut yapacaksınız. Ama gelecek kaygısından bahsetmiştim. Orada biraz daha negatif bir durum var. Fakat burada gelecekle ilgili planlar yapılacak diye gösteriyor bu kart. Hatta şu ana kadar yaptığınız planları çok çerçevesini genişletebilirsiniz. Çok daha böyle hem sağlam, yani gerçekleştirilebilecek, hem de gerçekten cesur planlar yapmak ve devam etmek, ilerlemek durumları hakim olacak gibi gözüküyor. Şimdi burada bir dişil enerjinin size bir yardım eli uzatabileceğini görüyorum. Bu kişi nasıl birisi? Bu kişi duygusal, şefkatli, sevgi dolu, aynı zamanda biraz fedakar, biraz değil bayağı fedakar ve böyle psişik güçleri de olabilir. Yani hisleri çok kuvvetli olabilir en basit tabirle. Bu kişi biraz böyle anaç bir yapıya sahip. Çok yakın bir kız arkadaşınız olabilir. Hani illa kız olmak zorunda değil ama dişil enerjisi çok güçlü olduğu için. Ya bu bir anne figürü gibi de bir yandan, o yüzden dedim. Bu kişinin bu psişik güçlerinden, içgörülerinden yararlanabilirsiniz. Belki size de bulaşacak biraz, hani dedim ya sizin de içgörünüz kuvvetleniyor diye. Ve bu kişi size biraz şunu öğretebilir. Aslında hep başkalarıyla ilgilenmek, kendini ihmal etmek anlamına gelebilir. Yani nasıl yardım edebilir? Kendi deneyimlerini size aktarabilir. Birazcık öğüt verebilir. Ama sizin üzerinizde etkisi olan birisi diye düşünüyorum. O yüzden etkili olacaktır. Sezgilerinize güvenmeniz gerektiğini hatta bu kişi size söyleyebilir. Özellikle bu hafta içerisinde aileyle, arkadaşlarla, sevgiliyle çok derin bağlar, derin sevgi durumu söz konusu olacak. Hem böyle fiziksel olarak aktif olduğunuz hem de duygusal olarak da aktif olduğunuz bir hafta gibi gözüküyor açıkçası. Genel olarak ben yüreğinizi İç sesinizi, o kendinizi çok dinleyeceğinizi düşünüyorum. Onun peşinden gideceksiniz diyebilirim. Şimdi şöyle bir kartlarımı toparlayacağım ve melek mesajları açacağım sizin için. Burada iki tane tatlı sembolüm var. Birisi bir deniz yıldızı. İkincisi de mor bir ahtapot. Şirin bayağı. Bunların ikisi için melek mesajları alacağım. Siz birini seçip dinlemeye de niyet edebilirsiniz. İkisini de dinlemeye niyet edebilirsiniz. Bir soru sorup da dinlemeye de niyet edebilirsiniz. Aklınızdan bir şey geçirmeden gelen mesajı okuduğumda sizin aklınızdan ne geçiyorsa o konuyla alakalı olarak da kabul edebilirsiniz. Yani çok sıkmayın kendinizi illa bir soru soracağım diye. Sonuçta bu bir melek mesajı. Zaten sizin ihtiyacınız olduğunu belki de farkında olmadığınız bir mesajı bile size getirebilecek bir mesaj olacağını düşünüyorum. Hadi bakalım. Evet. Yıldızla başlayalım. Yıldızı seçenler için bakalım ne gelmiş. Sabırla bekle. Sabırla bekle. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Çok güzel. Bu sizin bu haftaki olumlama cümleniz de olsun bir yandan. Yorumlara bırakın lütfen. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir. Şimdi aklınızdan bir şey geçirdiyseniz ya da bu mesajı duyduğunuzda aklınıza ilk ne geldiyse o durum için bir ihtimal var, bir umut var. Sadece birazcık vakti var. Birazcık sabırlı olman gerekiyor. Sabırlı olursan amacına ulaşacaksın, dileğine ulaşacaksın diyor bu kartımız. Melek mesajımız. Peki ahtapot için ne gelmiş bakalım? Evet, kalbindeki sorunun cevabı evet. Yok ben illaki soru soracağım dediyseniz bu size güzel bir cevap oldu. Kalbimdeki sorunun cevabı evet şeklinde yorum bırakın lütfen siz de. Yani fazla söze gerek yok. Evet diyor kartlar. Melekleriniz evet diyor.
Evet, umarım herkes çok güzel bir hafta geçirir. Umarım en yüksek derecede verim alırsınız. En yüksek derecede şifalandığınız bir hafta olur. Uyanışa geçtiğiniz bir hafta olur. Ama herkesin uyanışı kendine tabii ki de. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğeni yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Abone olduktan sonra kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Ve dilerseniz özel danışmanlık da alabilirsiniz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.